Herkese merhaba, YouTube kanalıma tekrardan hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Lanetli Musallat adlı bir Türk yapımı mobil korku oyunuyla karşınızdayım arkadaşlar. Ee, hiç lafı fazla uzatmadan hemen videoya geçelim. Play tuşuna basarak başlayalım arkadaşlar. Oyun arkadaşlar yüzde yüz Türk yapımı bir korku oyunu. Ee, evet oyunumuz başladı. Evet, oyunun sesini bir tık açayım. Tamam. Evet. Oyun feneri yaksam iyi olacak. Fener. Hangisi lan? Şu mu? Hah, buymuş fener. Tamam, feneri yaktık. Evet, burada bir kağıt var. Bakalım neymiş. Annemi bugün doktora götürdük. Doktor bir sürü ilaç verdi. Umarım işe yarar. Sürekli kendi kendine konuşuyor. Dediklerinden hiçbir şey anlamıyoruz. Babam da sürekli çalışma odasında ve hiç dışarı çıkmıyor. Ne yapıyor orada hiç bilmiyorum. Vallahi ne yapıyor? Bilmiyoruz. Biz de bilmiyoruz yani. Ne yapıyormuş? Demek ki babası gizemli işler peşinde. Yani bir insan babasının ne yaptığını bilmez mi? Hiç bilmiyorum. Çalışma odasında diyor yani. Nasıl dışarı çıkmıyor yani? İnsan sıkılır lan orada. Demek ki babası psikopat bir herif. Olaylar babasının başının altından çıkmış o zaman. Bütün bu olanlar. Aha, mutfak. Hadi bismillah. Umarım çok fazla korkmayız. Ne oluyor lan? Kim böğürüyor ya? Biri bağırdı. Rüzgardır ya o. Rüzgar sesi olabilir. Aklımıza kötü kötü şeyler getir- getirmeyelim arkadaşlar. Evet, burada bir not kağıdı var. Günlüğümü kaybetmiştim, bugün buldum ama sayfaları kaybolmuş. Annem yatak odasından çıkmıyor, gündüz uyuyor, gece uyanıyor. Bazen elbise dolabında ağlarken buluyorum onu. Sanırım hastalık gittikçe artıyor, ilaçlar bir işe yaramıyor galiba. Allah Allah. Burada tabaklar.
Hmm. Devam edelim bakalım, şu kapılar açılıyor mu? Bu arada halıların deseni de çok iyi olmuş ha. Halılar hoşuma gitti bu arada arkadaşlar. Desenler falan on numara. Yani birazcık yani Türk yapımı olduğu belli yani. Şu halılardan Türk yapımı olduğu belli yani. Baksanıza abi desenlere. Evet. Biz bir anahtar bulduk. O anahtar nereye açıyor hiçbir fikrim yok. Şuraya açıyor mu? Aha buraya açtık. Pil buldum. Batarya. Bura nereye gidiyor lan? Anahtar. Her kapıya anahtar bulacağız. Ne kadar güzel. Oğlum bu kim lan? Ne yapıyorsun lan sen orada? Evet. Ne yaptı aşk hakkında hiçbir bilgimiz yok. Şuraya adım atsam ne yapar? Abi üzerime bu bizim ağzımıza sıçar. Yani net. Net ağzımıza sıçar bu bizim. Şuradan adım gideyim. Allah kahretmesin, üzerime geldi. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son kadın üstümüze atladı. Ben yanlış şeye odaklandım. Ben şey ee, ben bir yere odaklandım. Kadın üstümüze doğru koştu lan bir an. Sıkıntılı şeyler oluyor arkadaşlar. O not kağıdı da yetti artık, dayanamıyorum. Babam bir işler çeviriyor ama tam emin değilim. Annemi odasına kapadı. Bütün gün çıkmadılar. Daha sonra caminin imamı geldi. Saatlerce konuştular. Odanın kapısından onları dinledim. İmam bu iş beni aşar. Musat, musallatla, musallatlarla ilgilenen biri var. Onunla görüşün dedi. Ne yani, anneme düşündüğüm şey mi olmuştu? Oo. Sen daha yeni uyanıyorsun kardeşim. Olaylar çoktan olmuş bile yani. Adam not, not bile bırakmış yani buraya. Senin haberin yok. Evet, anahtar. Bu ne? Bir burada matematik mi çözmüş? Bu ne böyle ya? Garip garip şeyler oluyor arkadaşlar. Bu evde. Bu malikanede. Abi yani bu nasıl bir fotoğraf ya? Bu nasıl bir tablo ya? Cık, rezalet bir tablo ya. Gerçekten. Abi böyle bir şey yok ya.
Ben nereye gidiyorum? Kapı kilitli. Yukarı kata çıkayım bakayım bir. Bir anahtar buldum. Burayı mı açıyor? Aha, burayı açtık. Abi bu vesikalıkları nereden buluyorsunuz? Google'dan mı alıyorsunuz? Ne yapıyorsunuz? Tanıdık geliyor yani. Abi bu ne? Gözünü seveyim. Gece gece rüyama girecek yani. Ha. Bunlar niye uçuyor lan? Ananı avradını, ananı avradını, bir şey geliyor. Ne oluyor lan? Ananı. Oğlum ödüm koptu lan. Öyle ses efekti mi olur? Bunlar kim? Anahtar verdi. Ne kadar güzel. Tablonun arkasından anahtar çıktı. Bu ne? Kanlı bir kağıt. Bu ne? Ne oluyor oğlum? Niye gıcır diyorlar? Korkutmayın insanı ya. Bizi biri bizim ağzımıza sıçacak da. Sıçacak da ne zaman? Hadi hayırlısı. Gerçekten yani bir şeyler olacak. Evet, bir odaya daha geldik. Burası neresi? Çalışma odası gibi bir yer. Aa, sandalye yıkılmış. Pil. Bu kadar çok batarya mı da hala pilim bitmedi yemin ediyorum. Nasıl bir fener bu ya? Evet, bugün yine Yakup Hoca geldi ama annemin yattığı odaya giremedi. Biri beni sürekli dışarı itiyor dedi. Yani dediğim gibi arkadaşlar, yani garip garip şeyler dönüyor demiştim size. Babamla biz girebiliyorduk. Neden babanla siz? Neden babanla sen? Neden? Yerinden kalkmaması için ellerini yatağa bağladık. Kendine zarar vermeye başlamıştı çünkü o da nedense buz gibi, kaloriferler yanıyor, niye, niye buz gibi diye anlayamadık derken şarjım da bitmez yani. Şarjda yüzde on kalmazsın ya. Gerçekten şarjım da bitiyor. Niye buz gibi anlayamadık. Yakup Hoca musallat olan şeyin cin olmadığını söylüyor. Bizi evden uzak durmamızı söyledi. Annemi bırakıp nasıl kaçayım?
E kaç abi. Annemi bırak nasıl kaçayım diye. Annen zaten olmuş bir cin, ne oluyor lan? Lan yürü git. Bu kim oğlum? Kimsin lan sen? Yok oldu. Yani arkadaşlar böyle korkutup yok oluyorlar işte yani. Yürekleri yok ki. Böyle gelip de üstümüze atlasınlar. Ancak böyle karşına çıkar, gelir, gider. Ananı geliyor, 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 geliyor. Kaç, kaç. Kapıyı, kapıyı ört lan. Kapıyı ört lan, geliyor lan, geliyor manyak. Geliyor bu arada. Geliyor mu? Oğlum üzerime doğru yürüyor lan. Beni bulmaz değil mi burada? Gelmedi. Açayım mı kapıyı? Açtım. Korkuyorum. Aha gitmiş. Yok olmuş. Evet. Garip garip olaylar. Şu kapıyı açmadık. Bu kapıda ne var ki? Oo, abi Arapça yazılar var. Arapça mı Farsça mı ne olduğu belli değil. Karınca duası gibi yemin ediyorum. Karınca duası gibi yemin ediyorum. Karınca duası gibi yazı yazmışlar duvara. Ve dışarısı gözüküyor mu? Oğlum nasıl bir dışarı lan bu? Daha gözüküyor. Ananı avradını. Evet, bir not daha. Babam bütün gün cinler hakkında kitaplar okuyor. Aferin babana. Aferin babana yani. Bugün de bir hoca geldi. Evin her yerine muska koydu. Çok korkuyorum. Geceleri uyumak çok zor. Annemi bazen geceleri beni izlerken yakalıyorum. Yüzü çok çirkinleşti. Onun, yani senin annenin içine bir şeyler girmiş yani. Şimdi adını vermek istemiyorum. Yemek yemiyor, su içmiyor. Onu kaybetmek istemiyorum. Ya tabii üzücü bir durum. İnsanın annesini kaybetmesi çok üzücü. Kaybetmek istememesi çok üzücü ya. Böyle diyoruz da çok üzücü yani. Allah korusun. Evet. Yani normal yani bu evde böyle fotoğraflar. Ev ev değil ki. Tımarhane anasını satayım. Tımarhane anasını satayım. Aşağı kata bir indim. Her yer kan içinde. Bir anahtar bulduk. Şuraya mı açıyor acaba? Burayı açmıyor. Nereye açıyor bu anahtar ya? Şuraya mı açıyor? Burada bir kapı daha var. Aha. Oo, yemek mas yemek odası. Yemek salonu, pardon. Sandalye niye yıkıldı? Evet.
Oo, fotoğraf güzelmiş yalnız. Beğendim. Oğlum hangisi açıldı lan? Ha. Deneyim dedim. Üçü aşağıdaki üçü kilitli. Bu da kilitli. Aha anahtar. Aha, anahtar al. Bunlar kilitli. Neyse anahtar bulduk. O önemli değil de. Abi. Aa, aynı fotoğraftan bir daha var lan. İlginç. Aradan bakabiliyor muyum lan? Aha. Göremiyorum. Neyse. Bir pil daha buldum oğlum. Ne kadar pilim oldu lan. Maşallah pilim daha bitmedi. Yukarıda pil göstergesi var. Ama pilim bitmedi daha. Bu bunlar da herhalde yüz yıl önceden kalma fotoğraf. Evin sahipleri herhalde. yüz yıl önceki sahipleri. Evet, saat durmuş. Ne oluyor lan? Neydi o? Aa. Buraya yazı gelmiş. Var mıydı lan bu yazı? Yoktu. Daha yeni gelmiş bu yazı. Yazılar karınca duası gibi yemin ediyorum. Aha balkon var. Açılabiliyor mu lan kapı? Açılmıyor. Neyse çok fazla durduk burada. Çıkalım bence. Ha, not kağıdı var lan. Şu notu unuttuk pardon. Şunu bir okuyalım bakalım. Bugün her zamankinden daha kötü bir gündü. Annem ipleri çözüp kaçmış. Onu evin dışında tuvaletin yanına yere bir şeyler yazarken bulduk. Fotoğrafını çekip Yakup Hoca'ya gönderdim. Büyü yapıyormuş. O evi mutlaka terk edin diyor. Artık sona yaklaşıyorsunuz dedi. Babam Babam bugün korkunç bir şey anlattı. Oturduğumuz evi yıllar önce buldukları bir define ile almışlar. Hadi canım. Defineyi bulduktan sonra babam yıllarca kabus görmüş. Siyah bir şey beni sürekli boğuyordu diyor. Bu rüyayı annem de çok sık görürmüş. Yakup Hoca'nın dediğine göre defineyi alırken onu koruyan varlığı yakmamız gerekiyormuş. Babamlar bunu yapmamışlar. İyi alt yemişler. Yani iyi bok yemişler yani. Başka diyecek bir şey yok. Hoca şimdi sizden kurtulup... Ne? Hoca şimdi sizden kurtulup bu evi sahiplenecek. Hemen evden kaçıp, kaçın diyor. Babam asla gitmem diyor. Ne yapacağız bilmiyorum.
Anlamadım ama belli belli dedim babasının psikopat bir herif olduğu. Ya bu evde nasıl kalmak ister bir insan merak konusu. Yani adam kim gitmem diyor yani. Ne yapacaksın gitmeyip yani. Burada tövbe yarabbi tövbe. Ananı avradını satayım. Ne oluyor lan? O, o neydi lan, oradan bir şey geçti. Ne yapacağım burada? Üç harflerle mi oynayacağım? Tövbe yarabbi tövbe ya. Üç harflerle parti mi yapacaksın? Tövbe yarabbi ya Resulallah. Aha bodrum. Aa. Bir şey diyeyim mi? Şu an bizim sonumuz geldi herhalde. Yani oyunun, evet. Her korku oyununda bir bodrum oluyor illaki değil mi? İlla bir bodrum olmak zorunda. İniyorum abi. Nereye gitti o eleman? Aşağıdayız. Oo. Şaraplar maraplar var lan burada. Ne yapıyorsunuz oğlum burada? Ayin mi yapıyorsunuz? Tövbe yarabbim ya Resulallah. Bir not kağıdı var. Bodrum kattayım. Buraya nasıl geldim bilmiyorum. Kapı da kapalı, açamıyorum. Her yer zifiri karanlık. Gizli bir oda var galiba burada ama açma kolunu bulamıyorum. Belki onu bulursam dışarı çıkabilirim. Çok korkuyorum, içeride biri var, bana doğru yaklaşıyor. Kim yaklaşıyor abi? Bir bana bir söyler misin? Kim yaklaşıyor yani? Kim yaklaşabilir bize? O kadınsa olabilir. Yaklaşabilir çünkü buradan geçti zaten. Burada olduğu belli yani. Neredeymiş bu kol ya? Ha burada borular borular var. Ha bu mu? Bu ne lan? Ha. Lan bayağı gizliymiş ya. Nere? Ha bura açıldı. Oo, kapıyı yıkmışlar. Kapıyı sökmüşler. Kapıyı sök. Kapıyı sökülmüş. Oo bir. Oğlum bu ne lan? Has.
Abi sıçtık, bir şey değil mi size? Çok kötü sıçtık bu arada. Not kağıdı var. Herkes öldü, sıra sende kafir. Al işte. Al işte. Kesin burada ağzımıza sıçacaklar. Gidiyorum. Lan yürü git. Manyak. Yürü lan, koş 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 koş. On. Oo. Oh no. Ödüm koptu lan. Oğlum öyle çıkılır mı lan? Olaydan bir hafta sonra medyum hoca ölü olarak bulunmuştur. Evi araştıran gazetecinin ise haber alınamamaktadır. Bilmem ne bilmem ne. Orayı okursunuz artık. <clears throat> Neydi arkadaşlar? Oyunu bitirdik. Şaka maka oyunu bitirdik. Baya korkutucuydu ya. Yalnız şaka maka baya korkutucuydu ya. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Bugün sizlerle birlikte Lanetli Musallat serisinin birinci oyununu oynadık. Eğer devamını istiyorsanız like ve yorum yazmayı unutmayın. Like atmayı ve yorum bırakmayı unutmayın. Kanalda destek olmak istiyorsanız abone olarak destek olabilirsiniz. Hepinizi seviyorum arkadaşlar. Bir sonraki videolarımda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.